Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Raid Shadow'dayız. Bildiğiniz üzere artık taş açma vaktimiz geldi. Şampiyon takibi şöyle geldi. 3650 puana koymuşlar. Gerçekten can sıkıcı bir puan. Gerçekten can sıkıcı bir puan. Nasıl geleceğiz o puana bilmiyorum. Bir fikrim yok. Ama aynı zamanda bildiğiniz üzere 2x'in de geldiğini görebiliyoruz. Mavilere 2x şansımız var arkadaşlar. Şimdi bu füzyon yaptığımız hesap değil. Bu başka bir hesap. Taraslı bir hesap bu. Şöyle epiklerimiz de burada. Bunu da 2x için bekletiyorduk arkadaşlar. Şöyle bize güzelinden buradan bir EFSO çok tatlı olur, çok mükemmel olur, çok da süper olur diyoruz ve başlıyoruz. Açak geldi, güzel. Açak güzel. Örümcekte kullanacağız açağı. Bir onlu daha patlattık. Yani 10x dedik. Bu kadar az şey 2. Aa, geldi bir şey. Valkür. Severiz. Valkür. Güzel. Valkür S tier bir hero tabii ki. Yani Maşelet de var hesapta. Taras falan var zaten bir de. Valkür güzel oldu ya. Çok tatlı oldu. Tamam. Güzel başladık. Bence güzel başladık. Şimdi diğer hesaba geçeceğiz. Evet, şimdi bir diğer hesaptayız arkadaşlar. Şöyle bu hesabımıza da bakalım. Harima Valkür'li bir hesap bu da. Güzel bir defans takımı çıkacak buradan. Clan Boss için ölümlü bir takım yapacağız bununla da ileride. Şöyle 28 taşımız burada var. Yetmezse elması da gömeceğim vallahi. İki ustalık zaten açtık hesapta. Onlar bizi götürür, enerjimiz mevcut. Bu arada böyle başlangıç hesapları, taşlı, enerjili vesaire başlangıç hesapları istiyorsanız da bana ulaşabilirsiniz. Instagram raid_aprinchur arkadaşlar. İlki başarısız. Şuradan da güzel bir efso alsak ya. Hadi. Boş geçmeyelim, boş geçmeyelim. Galiba boş geçiyoruz. Gorgo geldi. İyi, güzel. Ama 10x'te neden bu kadar az şey var bilemiyorum. Şu 8'i de açalım ya. Teker teker açalım. Epey azalıyoruz. Yani 10x nereden çıktı? Niye ben 10x diyorum? 2x. Epey azalıyoruz.
Biliyorsunuz epiklerde arkadaşlar, yani mavi taşlara 2x olduğunda aslında sizin gelişiminiz açısından çok önemli. Çünkü epikleri de bol atıyor. Epikleri bol atınca da sizi daha hızlı geliştirebiliyor. Ya bazı efsanelerden daha iyi olan bazı epikler var bu oyunda. Evet, işaretli geldi. Hadi ver bize ya. Ver, ver, ver. Bir onlu daha patlatacağız galiba. Galiba bir onlu daha geliyor. <clears throat> Valla bu hesaba Zavia çok güzel olur. Badel çok güzel olur. Maşellet çok güzel olur. Draco zaten çok güzel olur. Çünkü Zavia neden güzel olur? Elimizde Kalvalax var. Kalvalax Zavia ikilisi çok mükemmel olacaktır. Maşellet, Badel onlar da Klan Boss için veya Draco onlar da Klan Boss'umuz için bomba olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım da. Evet. Hadi gel. Hadi gel üzme. Hadi görelim şu efsaneyi. Sarı ışık. Gelir mi be? Gelmedi ya. Ha, bu kadar da olmaz. Bu hesaba iki efsaneyi yeni çektik sarılardan. Tabii o yüzden biraz şey yaptı. Trumbor geldi. Trumbor. Tamam, diğer hesaba geçiyorum. Evet, burada da şöyle bir hesabımız var. Burada ya şuradan şöyle bir 200 daha şey daha verelim. Şöyle boş bir hesap bu arkadaşlar. Bir tane insan yeri var, modamı var. Diyebilirim. Epikleri güzel aslında. Epikleri güzel. Hoş epikleri var. Bakın şey de var, toprak da var. Kraliyet var. Değil mi? Şöyle şu arkadaşları atalım. Evet, 22 tane de taşımız burada var. Buradan ne gelecek bir bakalım. Ya böyle olması lazım. Şu epikle başlaması lazım. Şuralarda da epikleri atması lazım. Atmadı. Zehir büyücüsü gayet iyi bu arada. Drake değil. Draco istiyorum. Drake değil. Draco. <laughs> Peki. Yani evet, bu hesap daha çok epik veriyor mesela. Normal olması gereken budur 2x'lerde. Evet.
Bu arada arkadaşlar hesap şansı diye bir şey kesinlikle var. Kendinizi şanssız veya şanslı hissetmeyin derim size. Şurada ne varmış? 18 saat var. Diğer hesaba geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar asıl dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Çünkü biz bu hesapta ne yapıyoruz? Füzyon yapıyoruz. Değil mi? Şöyle bir bakalım. Neredeydi? Şu turnuvalara gelmişti. Şampiyon takibi turnuvasında 3650 puan. Tamam. Maalesef taşımız yok. <laughs> Morları da açacağız bunda. Morları da açacağız. Keşke sarı falan olsaydı onları da açardık. Şöyle şu arkadaşları içeriye atalım. Evet. Bir onlumuz var. Onu bir patlatıyoruz. Bir efsane alsak veya bol bol epik alsak çok güzel olur. Ziyet dümeni geldi. Abi bu kadar olmaz. Çok kötü. 340 puan. İnanılmaz kötü. Tamam. İçlikleri açalım. Burada puan lazım bize arkadaşlar. Epik ver bari. Epik de çok önemli puan için. Güzel. 350 puan. Bir epik daha ver bize. Vermedi. Evet. Hiçlik taşlarının puanları daha yüksek arkadaşlar bu arada. Şimdi ne yaptık? 700 falan mı olduk? 790. Şimdi bizim burada şansımız şu arkadaşlar. Şöyle. Çağırmaya başlayalım. Bunları bakınız beklettik. Alalım şöyle. Bir tane daha alınacak bundan. Yani bunlar dışında bir tane daha gelecek. Yani bir 250 puan daha gelecek. Yetişip diyebiliriz. Kuru akutu da alalım. Evet be, yumruklara bak. Evet şimdi Jetney'i çağıralım. Yanika'yı çağıralım. Ve Mitrala'yı çağıralım. Buga girdi. Vallahi buga girdik. Puanımızı verdin de inşallah kardeş. Ne oluyor lan? Bu ilk defa böyle başıma geldi. İlginç bir şey oldu.
Evet, ilginç bir şeyler oluştu orada. Şöyle şampiyon takibine gelelim. 3190 puana ulaştık. 3190 puan. Tamam, güzel. Güzel. En kötü ihtimalle yeşil taşlarla biz bu işi hallederiz arkadaşlar. Kurtarıyoruz. Böylece füzyonu <laughs> yaptık diyebiliriz, evet ya. Oh diyebiliriz yani gerçekten. Şöyle bizim bir 440 puana mı ihtiyacımız var? Yok, 460 puana mı ihtiyacımız var? 4, 650 burası gerçi. Ya işte bakayım ya, hesaplayalım. Matematik. 460 ya, doğru hesaplamışım, tamam. 460 puana ihtiyacımız var arkadaşlar. Güzel, tamam. Olur. Olur olur. Yeriz yeriz. Peki, başka hesabımız kalmadı. Bu arada ne geldi? Ne geldi arkadaşlar? Ateş şövalyesi geldi. Ateş şövalyesi geldi. Klasik arena parçalama gelmemiş daha. Zindan dalgıçları geldi mi yeni? Gelmedi. Bakın şunu bekliyoruz. Ateş şövalyesine başlamadık henüz. Başlamak için zindan dalgıçlarını bekliyoruz. Dikkat edin. Yani fazladan şimdiden başlamayın. Çünkü daha önce göstermiştim size, bir takvimi anlattığım bir muhabbet vardı. Ona da dikkat edin arkadaşlar. İkisinin puanını aynı anda götürmek için diyebilirim. Peki. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.